Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk Şen. Sizlere bugün Twinmotion iki bin yirmi üç içerisindeki beş önemli maddeden bahsetmek istiyorum. Bu beş önemli maddeyle beraber Twinmotion'u daha hızlı kullanarak kaliteli görselleştirme yapabileceksiniz arkadaşlar. Gerçekten çok önemli konular ve beş maddeyi çok hızlı kullandığınızda hızlı bir şekilde görselleştirme yapabileceksiniz. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar, sahne üzerindeki herhangi bir objeyi hızlı bir şekilde değiştirmek. Bu sahneyi açmak isterseniz de file kısmından, demo sahnesinden Lucky House kısmını açarak bu sahneyi çağırabilirsiniz. Twinmotion'un tanıtımındaki sahne arkadaşlar. Bayağı uğraşmışlar. İç mekan ve dış mekanda güzel peyzaj özellikleri barındırıyor. Ben şuradaki ağacımı değiştirmek istediğimde arkadaşlar, sağ listeden sağa tıklayarak buradaki Replace Obje kısmına bastığımda buraya atmış olduğum nesne ile birlikte bu obje değişecektir arkadaşlar. Yani, e, aykırı olması açısından bir tane insan karakteri buraya dediğimde arkadaşlar, mesela bakın bu eklediğimde ve Start Replace dediğimde bakın obje bu insan objesi değişmiş oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Herhangi bir objeyi bu şekilde değiştirebilirim. İkinci yaptığım olay ise şu arkadaşlar. Buraya eklemiş olduğum model, dışarıdan çağırmış olduğum kaplama veya model özellikleri kaliteliyse eğer, ben bunu çok sevdiysem buna sağ tıklayarak buradan Add the User Library diyorum arkadaşlar. Buraya dediğimde ana sayfadaki User Library, yani kendi kütüphaneniz kısmına bu geliyor ve buradan bunu hızlı bir şekilde buraya çağırabiliyorsunuz. Çünkü kütüphane çok fazla kalabalık olduğu için buradaki kütüphane aslında çokça kullanmış olduğunuz modellerin özeti olarak olabilir arkadaşlar. Veya mesela şuradaki, e, çamurlu kaya kaplamasını beğendim, ben buraya ekledim ve şuradaki kısmı değiştirmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde hızlı bir şekilde değiştirme imkanına sahibim. İkinci özelliğimiz buydu. Üçüncü özelliğimiz pivot değiştirme. Herhangi bir objenin arkadaşlar pivotu normalde ortada olur. SketchUp'ta, üç D Max'te veya Blender'dan Twinmotion'a model aktardığınızda bazı objelerin pivotları arkadaşlar farklı yerlerde olabilir. Yani burada olabilir. Eğer sen dosyayı taşırken, modeli taşırken bu şekilde bir taşıma işlemi yapabilirsin. Bakın bu şekilde taşıyorum ben normalde. Ama bu pivotun merkezde olması gerekiyor. Onun için en sağdaki pivot edit kısmını açıyorsunuz arkadaşlar. Normalde bu menüyü göremezseniz şuradaki ok işaretine basarsınız ve buradaki pivot özelliği açılır. Pivot özelliğine bastığınızda üç büyük nokta gelir. Shift tuşuna basıp objeye tıkladığınızda objenin orta noktasına pivot gelir arkadaşlar ve move tuşuyla bunu istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde bir özellik arkadaşlar. Dördüncü özelliğimiz ise arkadaşlar objeleri tam merkeze oturtmak. Mesela şuradan bir obje çağıracağım arkadaşlar. Living room kısmından mesela bir tane e, buradan bir tane sandalye alalım arkadaşlar. Buraya çağıralım. Bakın normalde bunun da yukarıda olması gerektiğini düşünelim. Çağırdığınız obje yukarı geldi ama zemine tam oturması gerekiyor. Bakın şurada bir özellik var. Collision özelliği arkadaşlar. Bunu aktif ettiğinizde move tuşuyla bunu taşıdığınızda bakın artık bu Zeminde kalır ve sağa sola gitmez. Aynı şekilde bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? İtiyorum ama gitmiyor. Yani bakın pivot gidiyor ama modelin kendisi kalıyor. Çok güzel bir özellik arkadaşlar. Bu şekilde sadece zemindeki düz kısmı yakalayarak sizin objeyi tam anlamıyla zemine oturtturmanızı sağlıyor arkadaşlar. Diğer özelliğimiz ise herkesin bildiği ama çok az kullandığı kopyalama özelliği arkadaşlar. Shift tuşuyla bunu siz kopyaladığınızda bakın şöyle yapalım. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Şöyle Shift tuşuyla bundan kopyaladım. Instance ve copy özelliği var. Copy derseniz her nesne farklı farklı olur. Instance derseniz bir tanesini değiştirdiğinizde hepsi değişir. Özellikle aydınlatma elemanlarında, ışık elemanlarında yüzlerce ışık ekliyorsanız tek bir tıklamayla instance'da bunu yaparsanız tek bir tıklamayla bütün ışıklar değişir arkadaşlar. Bakın beş tanesini değiştireceğim. Instance özelliği açık. beş tane geldi arkadaşlar. Bundan bir tanesinin rengini değiştirmeye çalıştığımda arkadaşlar hepsi değişecektir. Bakın gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Ama copy dersem aldım, copy dedim. Ama copy dersem arkadaşlar bunu seçtiğimde sadece seçmiş olduğum nesne değişecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Instance ve copy arasındaki fark instance'daki nesnelerin hepsinin aynı özelliğe sahip olması. Bir restoran projesi yaptığınızda sandalyelerin tamamını, yani elli veya yüz tane sandalyeyi aynı anda kaplamasını değiştirebilirsiniz. Instance özelliğiyle veya kolon, duvar gibi aynı benzer yapıların özelliklerini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Videonun sizlere çok faydalı olacağını düşündüğüm için böyle bir Twinmotion ipuçları video çektim arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.